Eğer 1800'lerden kalma eski bir siyah beyaz fotoğrafa baktıysanız, insanların o zamanlar mutsuz olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Sonuçta hangi fotoğrafa bakarsanız bakın belirgin bir şekilde gülümsemelerin eksik olduğunu fark edersiniz. Bir aile fotoğrafı. Peki ya bir parti? Bir düğün? Hiç gülümseme yok. Bu da mutsuzluk varsayımına ya da en azından eski insanların bizden çok daha ciddi oldukları inancına yol açıyor. Fakat elbette durum böyle değildi. 19. yüzyılda yaşayanlar da bizim gibi insanlardı. Yaşadılar, sevdiler ve her zaman olduğu gibi eğlendiler. Peki eski fotoğraflarda neden gülümseme yoktu? Bugün eski fotoğraflarda insanların neden hiç gülümsemediğini öğreniyoruz. Günümüzde çekilen neredeyse her fotoğrafta gülümsemek norm haline gelmişken 19. yüzyılda insanların gülümsememelerinin birkaç sebebi vardı. İlk neden aslında kasıtlı bir tercih değildi. Aksine teknik bir sınırlamanın sonucuydu. Fotoğrafçılığın ilk günlerinde fotoğraf çektirmek modern kameralarla olduğu kadar basit değildi. Fotoğraflar uzun pozlama süreleri gerektiriyordu. Yani tek bir fotoğraf çekmek birkaç dakikadan birkaç saate kadar sürebiliyordu. Aslında elimizdeki en eski hayatta kalan fotoğraf 1826 yılında çekilmiş olan Le Gras Penceresinden Görünüm adlı bir manzara fotoğrafıdır ve pozlama süresi tam 8 saattir. Bir kişiyi bu kadar uzun süre hareketsiz bekletmek neredeyse imkansız olurdu. Ancak bu aşırı süreler çok uzun sürmedi ve 10 yıl kadar sonra Louis Daguerre'in daguerreotip fotoğrafçılığı pozlama süresini yaklaşık 15 ila 20 dakikaya düşürdü. Bu, portre fotoğrafçılığını daha gerçekçi bir seçenek haline getirdi. Ancak yine de bu kadar uzun süre hareketsiz kalmak zordu. Özellikle gülümsemeyi korumak çok daha zor bir işti. Günümüzde bile bir fotoğraf için birkaç dakika gülümsemeye çalıştığınızda garip ve zorlanmış bir ifadeye bürünebilirsiniz. Net bir fotoğraf elde etmek için herkesin tamamen hareketsiz kalması gerekiyordu. Aksi takdirde fotoğraf bulanık çıkıyordu. İşte bu yüzden fotoğraf stüdyoları ciddi yüz ifadeleri ve sade pozlar öneriyordu. Yani mesele sadece uzun pozlama süreleri miydi? Tam olarak değil. Teknoloji geliştikçe pozlama süreleri kısaldı ve 1800'lerin ortalarına gelindiğinde bir fotoğrafın çekilmesi bir dakikanın altına inmişti. Bu da gülümsemeyi mümkün kılıyordu. Peki neden insanlar hala gülümsemiyordu? Bunun cevabı teknik nedenlerin ötesinde sosyal algılarla ilgiliydi. Fotoğrafçılık öncesinde bir kişinin suretini kalıcı olarak kaydetmenin tek yolu portre yaptırmaktı. Bu hem pahalı hem de saatler süren bir işlemdi. Bir portre zenginlik ve statü göstergesiydi ve bu nedenle ciddi bir ifade takınmak gerekiyordu. Bir portre resmi asil ve gösterişli görünmeliydi, eğleniyormuş gibi değil. Dahası geniş gülümsemeler delilik, sarhoşluk ya da ahlaki zayıflıkla ilişkilendiriliyordu. Kimse bu şekilde hatırlanmak istemezdi.
İlk fotoğraflarda bu ciddiyet anlayışını devam ettirdi. Resmi kıyafetler, katı duruşlar ve neredeyse tamamen gülümsemeyi yasaklayan pozlar yaygın hale geldi. Ayrıca fotoğrafçılık o dönemde nadir ve çok pahalıydı. Ortalama bir insanın birkaç aylık maaşına mal olabiliyordu ve bu nedenle kimse fotoğrafı mahvetmek istemiyordu. Çoğu insan hayatında sadece bir kez fotoğraf çektiriyordu. Hatta bazı insanlar ancak öldükten sonra fotoğraflanıyordu. Evet, bu durum postmortem fotoğrafçılığı olarak biliniyordu. Bu türde ölen kişi giydirilir ve yaşayan aile üyeleriyle birlikte poz verdirilirdi. Bu tür fotoğraflarda cenaze törenine katılan diğer aile bireylerinin yaslı yüz ifadeleri dikkat çekerdi. Fotoğraf stüdyolarının kendisi bile oldukça ürkütücüydü. İlk stüdyolar operasyon odaları olarak adlandırılıyordu. İlk kez fotoğraf çektiren biri için bu ortam kesinlikle rahatlatıcı değildi. Hatta bazı stüdyolarda uzun pozlama süreleri nedeniyle kişinin sabit kalmasını sağlamak için boyunluklar ve destekler kullanılıyordu. İlk defa fotoğraf çektiriyorsunuz, bir operasyon odasındasınız, belki ölmüş bir akrabanızın yanında duruyorsunuz ve boynunuzda garip bir destek var. Bu durumda kim gülümseyebilirdi ki? Peki insanlar hiç mi gülümsemiyordu? Aslında hayır. 1800'lerde de insanlar şakalaşıyor, eğleniyor ve hayatın keyfini çıkarıyordu. Daha nadir de olsa o dönemden kalma eğlenceli fotoğraflar bulunuyor. Bir çiftin gülmekten duramadığı fotoğraflar, komik yüz ifadeleri yapanlar, plajda neşeyle poz veren gençler. Hatta dönemin popüler dansı cakewalk yapan çiftler bile var. Rus çarı 2. Nikolas'ın arkadaşlarıyla şakalaştığı fotoğraflar, bir adamın flörtüne sıcak bakarken başka birinin yüz çevirdiği anlar, hatta 3 Yale öğrencisinin kadın kılığına girip çektirdiği eğlenceli bir fotoğraf bile var. Tüm bunlar geçmişte de insanların bizim gibi eğlendiğini gösteriyor. Sonuç olarak eski fotoğraflarda insanların gülümsememesinin temel nedenleri teknik zorluklar, toplumsal normlar ve fotoğrafçılığın nadirliğiyle ilgiliydi. Ancak insan doğası değişmez. Her zaman gülümsemiş, kahkahalar atmış ve hayatın tadını çıkarmışızdır. Ve bunu yapmaya devam edeceğiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.